Kafamda Deli Sorular yeni bölüme hoş geldiniz. Bu hafta da Vedat'sız devam edeceğiz. Melikeciğimle beraber. Merhaba Melike.
Merhaba Mert. <chuckles>
Bu hafta da çok cici bir konu üzerine konuşacağız. Kadınların daha çok ilgilendiği enerji vesaire bunları konuşacağız. Şimdi enerji nedir diye bana soracaksınız. İşte atıyorum bazı kadınların işte burç olayları olsun, fal olayları olsun. Hepsini içine kapsıyor aslında enerjiden kasıt. Ya bu kadınların ne derler? O bir şey denirdi ona. Ne deniyordu Melike?
Nasıl? Biraz tarif etmeye çalış.
Yani bu tarz şeylere ne deniyordu? Fal vesaire.
Mistik şeyler.
Aynen böyle mistik şeylere çok iyi söyledim. Mistik şeylere gereksiz bir şeyi var. Merakı var. Çok meraklılar.
Demeyelim.
Ya hayır o anlamda değil ya. Erkeklere göre kadınlar daha çok ilgileniyor.
Tabii evet.
Onları konuşacağız.
Tam onun üzerine değinecektim.
Evet şimdi ilk başta nasıl başlayalım? Enerji bildiğimiz enerji olarak mı konuşalım yoksa direkt mistik şeylere mi girelim?
Ya bence nasıl konu gidiyorsa o şekilde başlayalım. Bence ilk mistik olarak genelden alabiliriz konuları.
Okey.
Öyle düşünüyorum. Zaten başlık olarak da bu daha çok hem cinslerimin dinleyeceği bir şey olacak gibi geliyor bana.
Hı hı. O zaman şöyle başlayalım. Kadınlar neden böyle şeylere işte fal, tarot, işte evlenebilecek miyim? İş bulabilecek miyim?
<chuckles>
Hayatımın aşkı ne zaman gelecek? Çocuk beni aldatıyor mu gibi şeyleri bir kahve falından veyahut da tarottan bulmaya çalışıyorlar.
Bu çok tanıdık geldi. Neyse.
Dipnot Melike de seviyor böyle şeyleri.
Şöyle bunun nedenini bil... Hayır. <chuckles> Şey, bu çok tanıdık gel derken çevremizden bayağı örnekler bunlar aslında. İşte iş bulabilecek miyim, ilişkim ne yöne gidecek gibi şeyler. Çok gerçekten tarot ya da falda soruluyor. Niye bunu daha çok kadınların meraklı olduğunu bilmiyorum ama bu tarz şeyler herhalde bizi daha çok etkiliyor ya da yani en azından çok genel konuşmayayım ama çok çevremdeki erkeklerin bu tarz şeylerle ilgilendiklerini de araştırdıklarını düşünmüyorum. Hani ne bileyim seni enerji konusunda dışında bırakıyorum ama fal vesaire tarot da bir enerji kavramının içine girdiği için ya da enerjiyle bakıldığı için hani bunu biraz kapsam dışı bırakmıyorum. Fakat genelde senin de bildiğin üzere kadınlar bu konuda daha çok meraklı ya da araştırıyor ya da yönelimi var. Sence bu niye? İlk sana sormak istiyorum ya da buna nasıl bir bakış olarak ne düşünüyorsun yani?
Ya şöyle bu arada ben de açıkçası zamanında dalgasına falan insanları böyle falına falan bakardım. Sohbet muhabbet açıyor da yani bence falın bütün medarı iftarı dedikodu malzemesi. Kadınlar dedikodu yapmayı sevdiği için Böyle şeyler hakkında gereksiz. Bir de güzel şeyler duyabilmek için bayılıyor böyle şeylere. Bu kadar basit.
Ya dedikodu demeyelim ama eğer şöyle söyleyeceğim. Yani biz bir şeylerden medet ummayı ya da pozitif şeyler duymayı, destek olarak bir şey öğrenmeyi ya da işte desteklenecek şeyler öğrenmeyi. Yani şöyle söyleyeyim, bir işe başlayacak mıyım? Biri başlayacak dediği zaman mesela falda hani bir medet umma var ya, biri bize evet başlayacaksın, evet güzel olacak dediği zaman o şeye adım atabiliyoruz ama siz daha realist olduğunuz için böyle şeylere gerek duymadan, nasıl hani bir şey yapmak istediğiniz zaman erkekler çok birbirine sormaz ya, işte şunu giyeyim mi, şöyle bir şeye atılayım mı denildiği zaman siz çok daha kafanıza geleni işte ya da realistsiniz, böyle hayal meyal şeyleri daha çok düşünme değil de bodozlama girmeyi becerebiliyorsunuz.
Hı hı.
Biz daha işte tedirgin, işte kadınlarda şunu giyeyim mi dediği zaman aa çok güzel olmuş denildiği zaman bir hemcinsin birine biz daha böyle wow evet bunu beğendiyse işte biz kesinlikle giymeliyiz ya da bu işe başlamalıyız. Aa hani bunu söyledi kesinlikle olabilir. Daha ya da pozitif bakabiliyoruz. O yüzden biz herhalde enerjiyi medet umduğumuz şeyleri başkası söylendiği zaman, onaylandığı zaman yapıyoruz ya da o işe kalkışıyoruz. Tam anlatabildim mi? Yani destek bulmak.
Evet evet, anladım bu arada. Hı hı.
Aynen, destek bulmak bize daha çok hoş geliyor ama siz daha böyle riskli olsa da işte gireyim göreyim, ne olabilir ki ya da "Ben böyle istedim" çat diye girebiliyorsunuz ama biz daha ne bileyim birbirinden bir şeyler destek alarak yapabilen cins diyeyim.
Hı hı. Evet evet, bak tam da onu diyecektim ben bu arada. Yani bu arada falların ben tek olumlu yanının şu olduğunu düşünüyorum. Atıyorum ben şu an bir fal baktırdım. Falda Cumhurbaşkanı olacağım çıktı. Örnek veriyorum. Şimdi ben o falda ona inandığım için atıyorum Cumhurbaşkanı olmak için kendimi hazırlayacağım, çabalayacağım, bir yere başvuru yapacağım, şey yapacağım.
Hı hı hı.
Eğer falda o çıkmasaydı ben o başvuru yapmayacaktım. Doğal olarak da öyle bir şansım olmayacaktı.
Aynen.
Yani falın bence bütün medarı iftarı bu. İşte uluslararası bir şirkette çalışmaya başlayacaksın diyordu. Oradaki mesela o günün akşamı eve gidiyor, uluslararası şirketlere CV'sini atıyor.
Hı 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 hı.
Belki de o falı bakmasaydı o CV'yi atmayacaktı. O CV'yi attığı için şirkete giriyor. Yani bence falın dediğin gibi biraz daha böyle şey. Hadi oğlum yaparsın.
Enerji. Evet.
Ya enerjiden ziyade birisi kafana bir şey yapabilirsin diye sokuyor yani enerjiden ziyade bence. İnandırıyor seni.
Ya Ya enerji demek istediğim şey şu. Biz böyle mesela destek aldık senin dediğin gibi hani mesela bu işi yapacaksın diyor ya da bu işte başarılı olacaksın. Risk alamıyoruz ve sırf o söylediği için mesela ben bile aa diyorum o zaman hemen çabalayayım. Hani örnek veriyorum hani bunu kendimden değil ama diyelim öyle başlıyoruz ve aslında o yola belki de enerjimizi yoruyoruz ya biz o şekilde gerçekleştiriyoruz. Yani sizin gibi "Bunu istedim ve deneyeyim. İşte riskini düşünmeden belki bodozlama girsek biz de şansa mesela yapabileceğiz. Ama biz biri destekliyor, söylüyor. Ha diyoruz tamam bu böyle olacak okey hadi Melike işte bunu yapalım. Enerjiyi yoruyoruz ya da itekleme bir şey oluyor ve sonuç olarak o sonucu çekiyoruz.
Hı hı.
Ama biz daha çok destekli, siz daha çok realist ve bodozlama giriyorsunuz.
Hı hı. Okey. Yani benim orada demek istediğim lafını kestim, özür dilerim.
Aslında bu aynen.
Direkt plasebo etkisi. Plasebo'yu bilirsin. İşte boş ilaç veriyor. İlacın içinde hiçbir şey yok ama o ilaç olduğuna inandığın için iyi sanıyorsun.
Evet, aynen öyle. Aslında biz biraz o etkiyle başarıyoruz. Aynen öyle.
Hı hı.
Biraz o etkiyle biz kendimize çekerek bazı olayları sonuçlandırıyoruz. Siz daha realist bakarak yapabiliyorsunuz.
Hı hı. Okey, konumuzu şey yapalım o zaman. Bu fal mistik olaylarını geçtik yani. İnsan neden böyle fal mistik olaylarına? İşin daha realist kısmı. Açıkçası benim de kabul gördüğüm bir sektör de var. İşte bu astroloji olsun. Yani bu popüler magazinsel astrolojiden bahsetmiyorum bu arada. Ve enerji. Enerji olayları, insanın kendi kendine şey dizginlemesi vesaire. Bunlara girelim. Ya bunun bu arada kadın erkeği de yok. Ben de mesela iyi kötü inanıyorum falan. Yapmaya da çalışıyorum. İşte daha geçen gün şey taşı aldım.
Hı hı.
Neydi? Bir şey taşlı bileklik aldım mesela. Neden? Kötü enerjileri.
A, burç taşı ama neydi dur ben de unuttum.
Obsidyen ve şey diğerini unuttum. Obsidyen ve bir taşlı bir şeydi.
Okay, ikisi de siyah bir taştı.
Ha işte yani bu taşların şey yapacağını biraz da ne tesellisi bir şey tesellisi olduğuna inanabiliyorsun.
Aynen ben de
Yani mesela insanlar bunlara neden böyle şey yapıyor? Ben mesela yani bir anda insanın bunlara inanması güzelmiş gibi hissettiriyor.
Ve dayanak oluyor sana.
Hı hı. Ya falla değil aslında ama fal biraz daha şey. O dediğin gibi plasebo ilaç etkisi ama enerji insanın kendini tanıması, dünyayı hissetmesi, işte yoga yapması. Bunlar gerçekten insanı iyi hissettiriyor. Çünkü baş başa kalıyorsun, sakinleniyorsun.
Aslında bir şey söyleyeceğim. Bu taşlar da plasebo etkisi ki. Yani normal sokakta aldığın bir taşa da bu kadar değer biç. Düşündüğün zaman öyle bir enerji getireceğine inan. İster istemez beyin zaten o enerjiyi yayıyor. Öyle olmasa bile sen onu o şekilde görüyorsun, öyle hissediyorsun. Aynı şekilde enerjinin tüm kavramını aslında böyle diyebiliriz. Neyi çekiyorsak, neye beyni yoruyorsak, neye inanıyorsak o bize geliyor aslında her yolla.
Bu da biraz senin dediğin etkiye giriyor gibi bir şey.
Hmm. Yani o da doğru ama doğru.
Yani taşı taktığın zaman sen aslında bu şifa veyahut da bu güç senin beyninde de var. Sen bunu bu şekilde görmek istiyorsun ve istediğin doğal olarak sanki mesela taş belki de gerçekten, ha, bu arada gerçekten taş veriyor ama belki de böyle bir şey yok. Biz sadece öyle medet umduğumuz için o enerji alıyoruz ya da öyle olduğunu sanıyoruz beyin olarak, beynen.
Hı hı. <laughs> Bu şey furyasına benziyor. Bir ara denge bilekliği vardı, herkes alıyordu falan.
Evet, <chuckles> doğru, onu görmüştüm.
Yok, onu plastik dandik bir şeydi böyle. Onu takınca yok dengeli oluyormuşsun falan. Bütün dünya alıyordu bu arada. Marketlerde falan satılıyordu.
Ya bende de vardı.
Ronaldo'da falan futbolcularda falan vardı. Böyle iyi reklamını yaptılar. Kobe'de Mobi'de bile görmüştüm.
Ay gel. Evet, hiçbir şey de yoktu bu arada boşu boşuna.
Baya iyi dünyanın parasını tokatlamışlar. Aynen dediğin gibi de yani bir yerde de insan mesela böyle eski antik çağlarda belli taş mağaraları falan var ya. E, işte tuz mağarası insanı şey yapar.
Hı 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 hı.
Mesela oksijeni şey yaptığı için vesaire bunun gibi şeylerden belki olabilir. Bir de taşlar biraz enteresan bir şeyler. İşte ametist gördün mü lan bu nereden uzaydan mı gelmiş gibi bakıyorsun. Değişik bir aurası var böyle bir çekiyor seni.
Evet, doğru. Ya tabii ki çok güzel şeyler. Özellikle böyle kaya gibi, taş gibi olan işte yardığın zaman böyle parça parça kristal gibi gördük ya.
Hı hı.
Öyle olan taşları taşıdığın zaman şimdi böyle ister istemez bir güzel hissediyorsun, bir wow oluyor. İşte inanmasan bile sen bile yani aslında astrolojiye vesaire inanıyorsun ama taşa da çok inanmıyorsun ama bak sen bile mesela gördüğün zaman bir wow oldun. Olabileceğine inandın enerjisine, görünüşüne bakarak. Yani birazcık da o enerjiyi biz veriyoruz işte.
Yani.
Nasıl olaylarda nasıl yaklaşıyorsak işte evrene enerji gönderme var ya, nasıl inanıyorsak, nasıl görmek istiyorsak o şekilde de geri bildirim alıyoruz aslında.
Ya şöyle toparlayalım. Şimdi sen neyin astroloji mesela konuşalım. Astroloji ne kadar sence gerçek? Yani astrolojide neye inanmak lazım daha doğrusu? Mesela 12 tane burç var değil mi?
Hı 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 hı.
Bunlar gerçekten insanların karakterini birebir ölçüyor mu?
Yani ben çok inanıyorum bu arada, hatta şu şekilde haritamı kesinlikle doğum haritamı çıkarttırmak ve baktırmak istiyorum. Ondan sonra o yüzden inandığım için şunu söyleyebilirim. Bence yani o zamanki dönemlerin işte gökyüzüne bakarak, yıldızlara bakarak işte bir şeylere inanılarak yapılıyordu. Buna ben de çok inanıyorum. Çünkü ben tanımladığına inanıyorum. Yani seninle ilk tanıştığımda da işte seni yorumladığım zamanda da çok Yorumlamadığımı düşünüyorum. Fakat insanlar sadece burçla tanımla değil, bunun yükselen ay burcu var, mesela ben de kovaya kovayım. Baktığın zaman çok özgürlükçü olmam gerekiyor ama aile yetiştiriliş tarzından dolayı da evcimen bir kova oldum mesela. Bu aslında insanın yetiştiriliş tarzına göre de değişiyor. Ama kesinlikle işe yaradığını ve kesinlikle burçla yüzdesel olarak çok tanımladı, %80 tanımladığını söyleyebilirim ya. Hani %20'lik kısmı işte kesişen yollarla değişen insan karakteri vesaire aileyle de %20'lik bir bozulan kısım verebilirim. Ama ben tanımladığını ve etkisi olduğunu ve işte haritalardan bakılabildiğini ve işe yaradığını düşünüyorum.
Ya ben aslında tamam dediğin doğru da yani şimdi işte toplumsal eleştiri olacak biraz da insanlar gerçekten bokunu çıkarıyor. En basit dizilerde çevrende de görüyorum. İşte kızın biri çok abur cubur yiyor, çok yemek yiyor. Ay ben çünkü boğayım. Boğa olduğum için çok yemek yiyorum. Ha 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 falan.
<chuckles> Ama sana şöyle söyleyeceğim. Buradan bir konuya değinelim. Bütün sırrı döküyormuşum. <chuckles> Bu başbakanlar vesaire birçok kişi karar alırken bir imza atarken çoğu astroloğu mesela işte tarotçuyu vesaire nasıl söyleyeyim sana işte mistik güçlü olan insanları çağırıp ona göre anlaşma imzalıyorlar ve bayağı bundan para kazanan astrolog, mistik, psişik güçleri olan insanlar para kazanıyor ve çoğu anlaşmada gerçekten değer sağlanıyor öyle söyleyeyim. Şimdi dediği şey bir yanda doğru bir enerji var üstünde. Bu seni etkiliyor olabilir ama tabii ki her şeyi burca da yıkmamak lazım.
Ya evet yani benim derdim o. Yani tamam kalbur üstü olarak şey yap. İnan işte burç karakterleri falan işte odalar modalar. Her aslında 12 tane burç da her insanda olan bir şey. Sadece ne kadar yoğun olduğu önemli.
Tabii.
İşte ben mesela teraziyim.
Hangi evde olduğun.
Terazim mesela benim %70'im gibi atıyorum şu an. İşte %10'um şey akrep.
Hı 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 hı.
%1'im kova gibi gibi.
Evet, evine göre değişiyor.
Yani hepsinden biraz var sende.
Nerede ne
Hangisi daha çok o önemli insanın karakterini şey yapan.
Tabii hepimizin aslında eksiği var. Mesela işte su burcu az olanı var. Gidip hani dediğin gibi boğada da işte açım. Mesela bunu tamam bunu bir evinde bir nasıl söyleniyordu ya çok dinliyorum ama hani bir evinde bir eksikliğin var. İşte bunu şunla kapatman lazım gibi mesela olaylar da var. Evet boğa burcusun işte çok yiyorsun ama bir evinde bir şey eksik bunu tamamlaman gerekiyor. Yani her kötü şeyi Hani bir bahane buluyoruz ya, kulp buluyoruz. İşte aa diyoruz mesela işte huyum böyle, karakterim böyle, işte bu yaştan sonra mı değişeceğim? Ha, aynı şeyi de Burcu'da da yapıyorlar. İşte boğayım, işte çok kilo alıyorum, işte boğazıma düşkünüm. Hayır. Bunu bir yerde tolere etmen gerekiyor. Neyse, sen bir şey söylüyordun.
Bu arada boğa gerçekten çok mu iyi?
Öyle söylüyorlar. İşte açık bir burç, işte yemek yemeyi seven bir burç, para harcamayı seven bir burç. Ondan sonra biraz kinci bir burç vesaire. Baya böyle tanımlanıyor.
Çevrende hiç öyle bir boğa burcu var mı bu arada?
Vardı.
Ha, ama tutuyor değil mi? Dediklerine.
Tutuyor, tutuyor, tutuyor.
Allah Allah.
Yapılanlar yani boğayı şey diye tanımlarlar. Hep de bunu söylediğim zaman sekmez yani. Mesela boğa burcu tanıdığım bir sürü insan oluyor kadın. Ondan sonra söylüyorum mesela işte giyinişe çok önem verir, dış görünüşüne, işte yemeğe, paraya diyorum. İşte yapılanı unutmaz mısın? Diyorum, aa evet nasıl anladın diyorlar. Genellikle ya yükseleni boğa oluyor ya da işte burcu boğa oluyor. Ama tabii ay burcunun çok ya da yükseleni çok bastırıp bastırmaması çok önemli. Her boğa da aynı değil.
Ama şimdi o lafı dedikten sonra da ya tamam işte bana da işte yapılanı unutmaz mısın dese ben de aa evet derim yani.
Yükseleni çok etkili. Ya bu intikam şeklinde ama.
O biraz da şey ya ne derler?
Ödeşmek açısından.
Ya okey de yani bir şey söyleyince zaten ister istemez okey diyorsun yani bu bende var diyorsun. Yani
Ama her kötü eleştiri de insan aa bende var diyemiyor.
ya ama kötü mü değil mi? De yani neyse artık.
<chuckles>
Yani burçlar dediğin gibi de yani işte günü gününe yorumlarla insanların her bokunu işte şey ben de bu arada gerçekten her ne kadar eleştirsen de bakıyorum. Çünkü merak edilecek bir konu. Instagram'dan falan bakıyorum. Bazı Instagram astrologları var. İşte bugün elektronik eşya almayın bozuk çıkacak. Yok bugün yaralanmalar, düşmeler olabilir.
<chuckles> Evet.
Yani böyle günü gününe, saati saatine astrolojik hareketler yapıyor. Abi yani bu kadar netse o zaman şey yapmayalım yani.
Ya aslında günü gününe olması da yanlış. Günü gününe hani o büyük senle baktığımız astrolog.
Ya günü bile geçmiş. Saatlik veriyorsan artık.
Ya saatlik değil de o işte ay kesişimi, Merkür kesişimi, Venüs kesişimi falan öyle şey yapabiliyorlar. Hani bugün işte bu etkisi var. Bunu okeyim ama günü günlük kesinlikle haftalık çıkarılan yorumların yanlış olduğunu düşünüyorum. Zaten çoğu bilgili astrolog da bunun yanlış olduğunu söylüyor. Mesela ben de buna inanıyorum. Bir günü güne nasıl değişebilir ki yani? Ama hani etkisel olarak kısaca tahminde bulunabiliyorlar. Tüh Vedat yok bu konuda ya. Vedat'ın da en sevdiği konulardı.
Vedat hiç anlamaz ya bu arada.
<chuckles>
Vedat'la bir burç bölümü yaptık.
Ama
Baya saçmaydı bu arada.
evet dinledim, o yüzden söylüyorum yani.
O-
Kesinlikle bir konusu bir çıkarımı olabileceğini düşünüyorum. Atışma sağlanabilirdi.
Aslında güzel olurdu. Sen Vedat'ın burcunu falan yorumlarda. Aa bende var falan böyle şey yapardı.
<chuckles> Evet.
O zaman bir de şeye girelim. Mesela benim burcumu yorumla bakalım.
İşin biraz komik kısmı olsun.
Ama bu hep duyduğun şeyler.
Yok şey anlamında seyirciler şey yapsın, ben de ona göre şey yapayım hadi. Dedin ya aa bende var bende yok falan diye.
Hmm. Çok şu an sorduğun için biraz heyecanlandım ama senin burcun
Beni şey yapma bu arada. Sadece Burcu'ya yönelik söyle.
tamam, nasıl yani?
Karakterimi biliyormuş gibi söyleme yani.
Ya o zaman önceki söylediklerimi söyleyeceğim. Sanata çok yatkın terazi burçları. Sonra dengeli bir burçtur. Dengeyi sağlamaya çok önem gösteriyor. Fakat biraz sakin bir burçtur aslında. Yani bunu nasıl yorumlayabilirim? De hayata karşı biraz monotonluğu vardır. Yani başına ne gelirse gelsin.
Heyecanı olmayan.
Efendim?
Heyecansız.
Yani evet, heyecansız, işte ne olursa olsun aa, olur hallederiz tarzı bir burçtur. Hani çok rahattır. İşte başına kötü bir şey de gelsin kaygı duymaz, hallederiz evet.
Aynı ben.
İşte <chuckles> bunu seni tabii bunu kesinlikle yanlış anlamasınlar. Tanışmada tanışıyorken hani böyle flört zamanında da söylemiştim bunları. Sanata çok düşkündür. Aslında girdiği çevrede çok etrafına bakar. Görünüşü çok önemlidir. Çevresinde taşıdığı insan da çok önemlidir. Giyinişine dikkat eder. Konuştuğu konularda zeka arar, sanat arar. Sanat gezmeyi, konuşmayı çok sever. Süsü çok sever. İşte bakımı çok sever aslında. Kötü şeylere tahammülü yoktur mesela, birazcık da detaycıya gireyim. Detaycılığa. Hani kötü giyiniş, kötü konuşan insan, işte kötü koku, en basitinden kötü yemek, çok eleştirisel düşünür. Aslında çok belli etmese de içine çok bazı şeyleri eleştirir. Dengeyi sağlar, adaletçidir aynı zamanda. Böyle dediğim gibi sanat faaliyeti uğraşmayı, gezmeyi, dolaşmayı, konuşmayı çok sever. Yani sanatçı bir terazi net vardır ve çoğunlukla terazi yükseleni burcu olan bence sanatçılar çok fazladır. Çünkü çok düşkündür. Ondan sonra ne söyleyebilirim?
Yükselen daha mı etkili?
Efendim?
Yükselen daha mı etkiliyor?
Yükselen de tabii burcun üstüne çok etkisi vardır. Ondan sonra çok dengelidir. Bir daha açayım dengeyi. Yani ilişkilerde de çok abartıya kaçmaz, abartı giyinmez, etmez. Bakış açısı abartılı değildir. Ondan sonra sakindir.
Yani normal bir insan yani bence.
Başarılı
Akarı yok kokarı yok. Tertemiz bir insan. En şeyi ne derler?
hani hırsı yoktur mesela.
Belasızı.
Hani öyle bir şey çok mesela bir akrep bir koç hırsı yoktur. İşte kesinlikle şunu elde edeyim. İşte yarıştırma vesaire yoktur. Dediğim gibi daha çok sakindir. Sonra
Benim çevrem de full terazi bu arada.
Mütevazıdır.
En yakın arkadaşlarım falan da çoğu terazi. Ailem zaten full terazi.
Ya anlatır.
Annem babam mesela. Yo, annem terazi değil pardon.
Aynen. Başak da anne.
Aynen aynen Başak.
Çok uyumsuz bir burç değildir. Kesinlikle uyum sağlar. Böyle bir yerin bir grup Ha?
Politik bir burç ya. Politik biraz burç.
Hayır. Mesela akrep politiktir.
Herkese hitap ediyor yani.
Ha, politik kısmı evet o. Mesela bir illa bir şeyin başında olayım, işte ben yöneteyim. Bencillikti yoktur yani öyle söyleyeyim sana uyumu sever. Ama en belirgin özelliği bence denge, uyum ve güzellik.
Hmm. Ya bilmiyorum, dediklerin çoğu insan için de geçerli ama dediğin gibi uyuyor yani söylediklerin şeyler.
Evet bunu seninle ilk tanıştığımda da söylemiştim.
Hı hı.
Arkadaşlar şey diyormuşum nasıl yapılıyor podcast'te? Diyor Burcu'nu yorumlamak isteyen ya da işte burç uyumu sormak isteyenler aşağı yorum bıraksın lütfen. <chuckles>
<laughs> Ya şey olayı güzel. Ya böyle dinleyince bile insan mesela güzel oluyor kahve falan şey yaparken. Zamanı güzel harcamak yani. Dinlemesi, konuşması güzel şeyler. Ama çok da bence hayatınızı buna endekslemeyin. İşte bir tane çocuktan hoşlandım. Burcumuz şey yapmıyor. Çok çatışma yaşıyoruz. Biz bu burçlarla olmayız. Ben bu çocuğa konuşmayı kesiyorum. Bunlar mesela yanlış bence.
Tabii ona göre işte kendini aslında ön yargıyla birlikte başlamadan bitiriyorsun bir şeyleri.
Aynen öyle. Ya belki de doğrudur ama bilmiyorum. Ben biraz mantıksal olarak bakıyorum da doğru bulmuyorum. Bilmiyorum, sen nasıl buluyorsun?
Ya aslında illaki insanlar burcuna göre değil de çoğu şeyde çakışacak da uyum sağlamayı bilmek ve sağlamak çok farklı şeyler. Yani ailenle bile bir sürü bir çatışma oluyor, fikir oluyor. Herkes aynı fikirde değil fakat bir noktada uyum sağlamayı öğrenmek ve adım atmak var karşı tarafa. Yani bu illa burçta değil. Ay ben mesela çoğu kova arkadaşım var. Ben de kovayım. Çok farklıyız ama uyum sağlamayı işte uyum sağlamak istediğimiz için bir yönde sonuç olarak birlikte çok rahat vakit geçirebiliyoruz ya da konuşabiliyoruz. Halbuki mizacımız çok farklı. Yani bunu evet burca endekslemememiz lazım. Konuşamıyorum artık.
Ya bana çok garip geliyor bilmiyorum ya.
<chuckles>
Eğer burçlar gerçekten varsa daha sıkıntı ya. Demek ki 12 çeşit insan var dünyada.
Neden? İyi de bin tane çeşit insan var ve kaç yüz var olaya öyle bak.
Ya öyle de ne bileyim ya bu kadar sınıflandırılmış bir şey olması yani dünyanın acaba bir simülasyon <laughs> olma şeyini.
Yine ya.
Ya enteresan, bilmiyorum ya. Garip geliyor bana. Korkutucu bir yandan burçlar aslında.
Yani niye korkutucu olsun ki?
Ya düşünsene ya, hepimiz ergenlikten geçiyoruz. Ben mesela ergenlikte dünyanın merkezi sanıyordum kendimi.
Ha.
Sanki ben film izlersin de bir başrol olur, diğer herkes sanki figüranmış gibi gelir ya. Öyle hissediyorsun ergenken.
Hı hı.
Abi yani sen doğduğun ay, doğduğun gün senin şeyini, karakterini belli ediyor.
Tamam.
Bu ne kadar yani? Çok kötü bir şey yani bir yandan duyunca.
Ama şöyle sen olaylar karşısında da kendi karakterini oluşturuyorsun zaten. Sadece doğdun, işte ergenliği geçtin, büyüdün, ölüyorsun. Aynı karakterle zaten şey yapamazsın.
Tamam da temelin belli ama. Üstündeki şeyler değişiyor sadece. Bina aynı bina.
Maalesef bu şekilde ben.
Sen sadece eşya koyuyorsun.
Yani olaylar karşısında da değişiyor olabilirsin de burcun öyle olmasa bile zaten çoğu şeyde, olayda, yaşadığın şeylerde, insanlarla kurduğun arkadaşlıktan bile değişiyorsun. Sürekli zaten şekil alıyor.
Ama tamam da senin dediğin şeyler bana mesela uyuyor, değişmemiş.
Bazı şeyler bence kalıcı olduğunu düşünüyorum. Zevkler.
Ha işte onu anlatmaya çalışıyorum ya.
Ne kadar değil.
Ben belki mesela sanatçı olmak istemiyorum abi. Niye bana böyle bir dayatma var? Ben belki usta ve matematikçi olmak istiyorum.
Aa, yo,
Ya da ya işte ama ya bilmiyorum.
tamam bu değişebilir.
Ya yeteneğim belli ama merakım belli. Şimdi ben sanatçı ruhluysam atıyorum bir makine mühendisi olamam. Araba yapamam yani.
Yok hayır olabilirsin. Sonuç olarak geliştirip değiştirebiliyorsun. Öyle bir şey yok. Yani buysan bu kesinlikle
Robotsan değiştirirsin ama sen o işi sevmeyerek yaparsan değiştiremezsin.
nasıl yani?
Ben sanatçı ruhluysam ya ben bak şey makinist olmayı istemiyorum. Sanatçı ruhluyum, sanata yatkınım şey olarak.
Tamam.
Ondan zevk alıyorum ama o seçeneğimi almışlar elimden.
Hayır bu bak şimdi. Burç dediğin şey bunlar sende var sadece baskın olarak var. Diğer yönlerini
Ha işte ama tamam da yani şey sonuç olarak bir senin şeyin var, bir skill'in var yani.
Tam her şekilde öyle ki. Ya bu dili öğrenmek gibi bir şey. Aslında buna yatkınsın.
Ben mesela ha ha.
Ve ve mesela seçiyorsun. Her insanda var. Mesela İngilizceye daha yatkınsın ama Almanca da olabilir ama çok dil yatkınlığın yoktur. Ne yapıyorsun? Adım atıyorsun ve geliştiriyorsun. Aynı şekilde bu da öyle.
Tamam işte herkes eşit şartlarda başlasın. En temizi olmaz mı böyle? Herkes istediği şeyi yapsın ya kendi kendine.
Mert çok bulandırdın. Konuşmuyorum ben.
Yok sen şey yap diye demiyorum yani. Ya böyle insanların tamam bir yandan da güzel bir şey. Herkesin belli bir şey olsa, yeteneği olsa. Yoksa herkes aynı meslekleri seçebilirdi. Tiyatrocu çıkmazdı mesela. Çünkü para yok o işte.
Ya böyle bu konu bence yeterli. 27 dakika olmuş. Gayet de uzun konuştuk. Ha, kısaca böyle mistik şeyler eğlenceli. Fal, burç murç. Ama yeteri kadar dengeyi sağlamak lazım diye düşünüyorum.
Yine bir terazi ve dengeyle son noktayı koydu.
Ama öyle ya. Yin Yang'de de öyledir ya.
Artık bitersin.
Siyah ve beyaz da dengeli olması lazım diye.
<chuckles>
Kötülük kadar iyilik de olmalı.
Tabii hayatta her şey. Tabii ben de öyle düşünüyorum. Hayatta her şey dengesiyle olmalı.
Hı hı.
Aa, acaba ben de mi teraziyim?
Olabilir. Ya da bir teraziye aşık olabilirsin.
Oo. <chuckles> Burada arka plan efekt koymayı artık bıraktın. Keşke şu an böyle bir alkış falan olması gerekiyordu.
Onu yapmam için ekstra bir programla kayıt almam lazım. Şu an aldığım programla yapamıyorum maalesef. O zaman var mı son bir diyeceğin?
Üzdün beni. Yok. Vedat seni haftaya istiyoruz ve son o efekti haftaya üçümüz yaparken istiyorum.
Evet.
<chuckles> İleteyim.
Görüşmek üzere. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım eğlenmişsinizdir. Herkese
Hayır, böyle bir kapanış yok. Daha eğlenceli ve etkili bir ses tonuyla istiyoruz kapanışı.
istiyoruz dediğin tek kişisin şu an.
Hepimiz.
<laughs> Yoksa yükseleninle beraber mi?
Hayır. Hayır. <chuckles> Yükselenim, ay burcum ve ben.
Evet, dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Ben güzel bir sanatçı bir terazi olduğum için gayet keyifliyim şu an.
Hı, evet.
Güzel de bir bölüm oldu bu arada. Hep böyle bu zamana kadar hep sıkıcı bölümler yapıyorduk. Melike sağ olsun. Bir yeni bir soluk getirdi. Konularla falan. Bir eğlence kattı. Hanım eli değdi böyle <laughs> mekana. Öyle dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Hepinizi saygıyla selamlıyoruz.
Ve seviyoruz.
Bay bay. Evet, seviyoruz.